Trendyol Süper Lig'in yirmi üçüncü haftasında lider Galatasaray, sonuncu sıradaki Adana Demirspor'u Rams Park'ta konuk etti. Maçın on ikinci dakikasında Galatasaraylı Dries Mertens'in yerde kaldığı pozisyon sonrası hakem Oğuzhan Çakır penaltı noktasını gösterdi. Alvaro Morata beyaz noktadan topu ağlara yolladı. Mücadelenin otuzuncu dakikasındaysa Adana Demirsporlu futbolcular soyunma odasına giderek sahadan çekildi.
Yani benim e, canımı yakan hakemi bile gördüğüm yerde sarılır öperim yani.
Adana Demirspor A Ş'nin sahibi Murat Sancak, Derya Oruçoğlu'nun moderatörlüğünü yaptığı Flash Futbol'a bağlanarak hakemin verdiği penaltı kararına tepki gösterdi.
Hatta hakkını helal ederim demişliğim de vardır yani. Öyle dedin İnsanların utanmasını istemem. Evet. Şu anda.
Ama bunu göremeyen hakem, FIFA kokart takmışsın yani ya. FIFA'sın sen ya. Ama bunu göremeyecek bir pozisyondaysan, işte bak ne oluyor şimdi? Biz hep ne diyorduk? Hakemler masum. İşte bu çocukların yakasına çok biniliyor, üzerine çok çıkılıyor. Yani e, çok baskı altında oluyor. Ya şimdi bak, federasyonu baskıladın. Merkez hakemini baskıladın. Galatasaray kulübünü baskıladın. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın arasında kavga çıkarttın. Bir kulübün başkanı belki futboldan uzaklaşacak. Bir kulüp belki küme düştü, belki bir alt lige düşürülecek. Şimdi neler oluyor? Bakın bir, bir e, hata işte e, dönüp dolaşıp buralara geliyor.
Ya tabii e, bardağı taşıran son damla oldu bu. Yani şimdi öyle bariz bariz bir penaltı verilmez yani böyle e, evlere şenlik bir penaltı. Yani buradaki bugünkü tepkimiz e, kesinlikle ve kesinlikle herkes bilsin, kimseye değer çekmem ben, biliyorsunuz. E, Galatasaray'a karşı yapılan bir hareket değildi bu. Bu operasyon aslında e, bize karşı yapılmadı bu. Bu operasyon aslında federasyon başkanlığına ve M H K başkanlığına yapıldı bu. Ha, bizi de figüran olarak kullanıyorlar maalesef. Sadece bizi değil. Bugün bir Adana Demirspor, yarın Kasımpaşa, yarın Sivas. Yani bir şekilde bu böyle devam ettirecekler yani. Çok dikkatli, çok uyanık olmazsalar yani.
O zaman peki bu Türkiye Futbol Federasyonu yönetiminin istenmediğini mi söylüyorsunuz kendi adınıza?
Ben kendi adıma demiyorum. Tam tersine ben onlara full destek veriyorum. Hatta buradan onlara da sesleniyorum. Yarın istifa etmeye kalkarlarsa, kaçmaya kalkarlarsa en büyük korkak kendileri olur. Buradan da söylüyorum. Bunlarla kendileri mücadele edecekler.
Bugün sabah saatlerinde ise Adana Demirspor Başkanı Bedirhan Durak istifa etti. Durak yaptığı paylaşımda geldiğimiz noktada girdiğimiz girdabın içinden çıkılmaz bir hale geldiğimizi üzülerek görmekteyim. Daha güzel yarınlar için başta kulübüm, ailem, sevdiklerim ve sağlığım için bana lütfedilen başkanlık görevinden ayrıldığımı tüm taraftarlarımıza bildiririm ifadelerini kullandı.